İMAMOĞLU'NA ŞOK! dokuz milyon yedi yüz altmış bin olan takipçisinden sadece yüzde iki buçuğu, yani sadece iki yüz kırk beş bin kişi yeni hesabını takibe aldı. Başlıyoruz. Mart ayından önce Ekrem İmamoğlu da kendisine ispiyon yapanlardan aldığı bilgiyi paylaşmaya başlamış ve hapse atılacağını söylemişti. O ara genel kanı şöyleydi: İmamoğlu hapse atılırsa bu iktidar için çok kötü olur. Çünkü İmamoğlu hapse girerse kahraman olur. Ben buna şiddetle karşı çıkıyordum. Yok öyle bir şey olmaz, tam tersi diyordum. Bu arada İmamoğlu'nu zaten iktidar hapse atmadı, yolsuzluk ve rüşvetten yargılanıyor. Bunu bir dipnot olarak vereyim. Peki neden karşı çıkıyordum o genel görüşe? Çünkü benim bildiğim kendini, arkadaşlarını veya ailesini korumak için birisini öldürmek durumunda kalan biri olsa okey. Bu ve buna benzer suçlarla ilgili olsa tamam, aynı fikirde olacaktım ama öyle değil ki. Ben şahsen hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet gibi suçlardan hapse girenlerin hiçbir zaman kahraman olduğunu görmedim. Bırakın kahraman olmayı, çıktıklarında bile toplumun yüzüne bakamaz duruma geldiklerine de şahit oldum. Şimdi e, bakıyorum haklı çıkmışım. Hatta bu gerçeğin matematiksel bir gerçeğini de gördüm. Efendim bakın, hapse girmeden önce hesabını takip edenlerin sayısı dokuz milyon yedi yüz altmış bin civarında, yani on milyona yakın. Peki yolsuzluk ve rüşvet suçlarından tutuklandıktan sonra doğal olarak X hesabı da kapatılıp yenisini açtıktan sonra bakalım. Yaklaşık on milyon takipçiden C H P'nin her yerde duyurduğu Ekrem İmamoğlu'nun yeni hesabına geçiş sayısı sadece iki yüz kırk beş bin. Vay anam vay. dokuz milyon yedi yüz altmış binin sadece yüzde iki buçuğu takibe devam etme kararı almış ve her gün paylaşmış, paylaşım yapmasına rağmen yeni hesabını takip edenlerin sayısı iki yüz kırk beş bin. Nereden nereye? Şu matematiksel görüntüden sonra lütfen kimse çıkıp İmamoğlu'nu milyonlar istiyor, on beş milyon imza toplandı palavrası falan atmasınlar. Bırakın imza atmayı, sadece tek bir parmak hareketiyle yapılacak bir takipten bile kaçınmış insanlar. Siz bırakın Cumhurbaşkanlığını İmamoğlu'yla artık bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı bile kazanamazsınız ki zaten görünen bu hapis hayatı yıllarca sürecek ve aynı zamanda siyasi yasak da gelecek gibi. Daha mahkeme kararını vermedi, iddianamede hazırlanmadı diyeceklere ise tek cevabım var. Bakın rakamlar ortada. Halk zaten kararını vermiş. Haksız mıyım? Bugün böyle kısa ve net konuşacağım çünkü e, rakamlar çok açık, fazla söze gerek yok.
İmamoğlu şürekası. Siz de şu an itibariyle Ekrem İmamoğlu'nun hesabına sahte takipçiler toplamaya başlayın. Hedefiniz de güya toplanan imzalar kadar olsun ama, tamam mı? Yani on beş milyon. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.